Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte arkadaşlar Windows 11'de %100 RAM sorununu nasıl çözebiliriz onu göstereceğim arkadaşlar. Hemen başlayalım. Başlat menüsünü açıyoruz arkadaşlar ve buraya regedit yazıyoruz. Ve buradan arkadaşlar Hkey local makineye giriyoruz. Ardından sisteme giriyoruz arkadaşlar. Current Control Set'e tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan Services'e girelim. NDU hizmetini bulalım. Start değerini 4 yaparak tamam diyelim arkadaşlar. İkinci yönteme geçelim. Kontrole girelim. Ve Session Management hizmetini bulalım arkadaşlar. Memory Management'a giriyorum arkadaşlar. Buradan Prefetch Parameters yerine tıklıyorum arkadaşlar ve değerini 1 yapıyorum ve tamam diyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi başarıyla %100 RAM sorununu çözmüş olduk. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.